Seyyid Şeyh Ali Es-Sebsebi Hazretleri kimdir? Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretleri 1968 tarihinde Suriye'nin Halep kentinde dünyaya geldi. Kendisi Ahmed er-Rifai Hazretleri'nin 26. torunu olup meşhur ve Rifai tarihi kaynaklarında da yer alan Sebsebiye ailesine mensuptur. Sebsebi ailesi Süleyman Es-Sebsebi'ye nispet edilmiştir ve Rifai tarikatının da kollarından bir kol olarak bilinir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ise 48. kuşaktan torunudur. Sebsebiye ailesine müntesip olması sebebiyle Nakibul Eşraflık vazifeleri de kendisine verilmiştir. Daha sonra Suriye Halep'te dini eğitimlerini tamamlayarak kutlu irşat görevine hazırlatılmaya başlanmıştı. Zira bu kutlu vazife Seyyid Ahmed er-Rifai Hazretlerinin kıyamete kadar devam edecek kerametiydi. Seyyid Hazretlerimizin tüm silsiledeki meşayih-i kiram öz dedeleridirler. Seyyid Ahmed er-Rifai Hazretleri damadı, baş halifesi ve postnişin Şeyh Ali el-Mühezzibü'd-Devle'ye, "Ey Ali, sen benden sonra bu kavmin şeyhisin. Kıyamete kadar bu irşad sizin evden ayrılmayacak." Müjdesi vuku bulup babası ve mürşidi olan Şeyh Hamza Es-Sebsebi Efendi'den postnişin olarak halifelik almış ve mukaddes olan irşat görevine başlamıştır. Seyyid Ali Es-Sebsebi Hazretlerimiz Halep'te Nakibul Eşraflık görevini icra ediyordu. Nesep alimi olması sebebiyle 2008 senesinde London Üniversitesi'nden tarih ve nesep muhakkik fahri doktorayı aldı. Nesep uzmanı olması hasebiyle kendilerinde nesep ve ehli beyt ve ailelerine ait binlerce evrak ve şecere bulunmaktadır. Seyyid Hazretlerimizin kendilerinde çok sayıda Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve Ehl-i Beyt'e ait mukaddes emanetler mevcuttur. Seyyid Hazretlerimizin büyük dedesi Seyyid Hüseyin Es-Sebsebi Er-Rifai Hazretleri Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin davet ve talebiyle İstanbul'da ağırlanır. Buna binaen kendisine ve Sebsebi ailesine 4 ferman verilir. Birinci ferman seferberlikten yani askerlikten muaf tutulma fermanıdır. İkinci ferman yeşil sarık sarma fermanıdır ki bu Osmanlı'da seyitlere has bir işaretti. Üçüncü ferman kılıç, hançer, kuşanma fermanı. Dördüncü ferman da her ay devlet hazinesinden maaş ve dergâh erzak yardımı alma fermanıdır.
Mübarek nesebinde zikredilen tüm dedelerinin türbeleri olup ziyarete açıktır. Seyyid Hazretlerimiz her ne kadar çeşitli toplantılar için dış ülkelere, İslami konferans ve toplantılara katılmış olsa da kendisi ikametini Suriye'de tutuyordu. Ta ki 2015 senesine kadar. 2015 senesinde İslam ve insanlıktan mahrum DAEŞ Suriye'yi kasıp kavururken ve zalimce insanları öldürüyorken gözlerini ehli sünnetin ve ehli beytin önderlerinden olan Seyyid Hazretlerimize çevirmişlerdi. Kendisini esir alarak idam infaz kararı vermişlerdi. Sen Ahmed er-Rifai'ye tapıyorsun, haydi çağır da sana yetişsin diyerek müşrik yaftası vuruyorlardı. Bilakis Allah Subhanehu ve Teala'nın Allah seni insanlardan koruyacak ayeti tecelli olmuş ve o büyük veli Ahmed er-Rifai Hazretleri kıymetli evladı ve temsilcisi olan Seyyid Hazretlerimize yetişmişti. Seyyid Hazretlerimize kilitli kapılar açılmış ve yüzlerce askerin gözlerinin önünde görünmeden çıkarak Türkiye'ye teşrif için yola çıkmışlardı. Kendisi 2015'te Türkiye'ye gelerek tarikat irşat görevine devam ediyor, zamanın büyük ulema ve tarikat reisleriyle görüşüyordu. Edebi ve tevazusundan dolayı halkımızın sevgisini celbeden Seyyid Hazretlerimizin birçok kerametleri vardır. Duasının kabul olduğu, sıkıntılı olanların sıkıntılarının gittiği, çocuğu olmayanların çocuk sahibi olduğu, çözülemeyecek kadar zor işlerin onun himmeti sebebiyle hallolduğu yüzlerce kişinin şahitliği ile sabit olmuştur. Kalplerdeki, yani daha söylenmeden içinden geçirdiğin şeyleri bilmesi ve bunu defaten görmemiz onun bir manevi kalp doktoru, kamil mürşid olduğunu, hatta Rabbimizin izniyle ileriye, geleceğe dair haber verdiği, bazı kimselerin evliliği konusunda çocuk sahibi olup olmayacağı konusundaki sözleri de yıllar sonra gerçekleşince onun Allah dostu olduğunu gözler önüne sermektedir. Ama Seyyid Hazretlerimiz o kadar keramet ve faziletli şahsiyet olmasına rağmen şiddetli tevazusundan dolayı yemeği kendisi hazırlıyor, kendi elleriyle hizmet edip misafir ve talebelere elleri ile yediriyor, sofraya bir şey lazım olduğunda hiç kimseye söylemeden kalkıp kendisi getirip Muhammedi ahlakı günümüze taşıyor.
Türkiye'mizdeki meşayih ve ulema Seyyid Hazretlerimizi dergahında ziyaret edip duasını almaya gayret ederler. Seyyid Hazretlerimiz de ehl-i sünnet çerçevesinde diğer cemaatleri ziyaret ederek ümmetin birliği, muhabbetin hasıl olması için dedesinin sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine canla başla hizmet etmektedir. Seyyid Hazretlerimizin dedelerinden aldığı manevi kuvvetle 2017 senesinde Evlad-ı Resul İlim ve İrfan Derneği'ni kurarak ilmi faaliyetlere başladı ve Hindistan, Pakistan, Almanya, Lübnan, Suriye vesaire İslam ülkelerine temsilciler koyarak ilmi ve tasavvufi faaliyetleri çoğaltmayı ve hayırda yarışın kavlini kendine düstur edinerek Türkiye'de çeşitli illerde de zaviyeler açtı. Türkiye'de 4 halifesi bulunmaktadır. Baş halifesi Seyyid Muhammed Mardini Er-Rifai Hazretleridir. İkinci halifesi merhum Hacı Mehmet Baba Hazretleridir. Üçüncü halifesi Seyyid Hamza Iğdırı Er-Rifai Hazretleridir. Dördüncü halifesi ise Seyyid Hüseyin Bingölü Er-Rifai Hazretleridir. Seyyid Hazretlerimiz İstanbul Fatih'teki medrese ve zaviyesinde hem tasavvufi hem ilmi çalışmalarını sürdürmekte ve dedelerinden aldığı bu mukaddes irşat görevini devam ettirmektedir. Rabbim Seyyid Hazretlerimizin bereketi ile bereketlenen ve feyziyle feyizlenen, sırlarını alan kullarından eylesin. Nuh'un gemisi mesabesindeki bu zatlardan ziyade istifade eden nasipli kullarından eylesin. Amin.